Dostlar selamlar. Bugün sizlere bir tane takımla geleceğim. Hatta 4 tane takım göstereceğim. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki belli factionlarla, yani belli endekslerle yapılan bir zindanımız var. O zindanımızda örümcek turnuvası, örümcek zindanı ve ödülü gerçekten güzel. İşli taşı ve bunu hepinizin alması için bir böyle şey göstermek istiyorum. Takım göstermek istiyorum sizlere. Toplam 4 tane takım var göstermek istediğim. Birisi, hatta daha doğrusu birisi 10, diğer 3'ü ise 20 için. Şimdi burada takımlarımızdan birisi bu. Bu takım birazcık daha sert olan, daha böyle hani nasıl anlatsam, herkeste olmayan, çünkü Kaymar'ı var. Ama Kaymar yerine başka bir şekilde de burayı halledebilirsiniz. Örneğin bir tane muhalif, bir tane de acı sorumlusuyla da bu ikisini yani halledebilirsiniz. Hatta buraya bir tane de yem koyabiliyorsunuz. Bunu biraz daha hani Gucci bir şekilde göstermek istedim. Burada dikkat etmeniz gereken şey, yem kasarken de o endekse, yani o gruba ait olan karakterlerden kullanmanız gerekiyor. Örneğin bu şekilde, tamam. Şimdi bu takımı sizlere göstereyim. Eğer dediğim gibi elinizde Lydia var, iki tane soğuk kalbiniz varsa burada dikkat etmeniz gereken şey, bir tane muhalif, bir tane acı sorumlusu da kullanabilirsiniz. Kaymar şart değil. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey karakterlerinizin, soğuk kalplerinizin kritik damage'inin yüksek olması. Bu arada eğer 3. soğuk kalbiniz varsa da burada kaymara ihtiyacınız yok. Veya 4. soğuk kalbiniz varsa da hem kaymara ihtiyacınız yok hem de yüksek kritik damage'lere ihtiyacınız yok. Hemen gelin sizlere bu takımı bir göstereyim. Lydia'm burada benim maksimum hızımda ve elinden geldiğince hızlı oynamaya çalışıyor. İsabeti ise minimum 225 olmak zorunda. Burada Lydia yerine Ghostborn, yani Hayalet Doğan da kullanabilirsiniz. O bu işi %100 hale getirebilir. Lydia'nın verdikleri her ne kadar %100 yazsa da oyunda şöyle bir şey var. %3 ihtimalle tutturamama ihtimaliniz var. O yüzden bazı zamanlarda belki süre uzayabilir veya belki kaybedebilirsiniz. Haberiniz olsun. Setinin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ben şu anda 9 koruma kullanıyorum ama bu benim normal şartlar altında kullandığım Lydia'm olduğundan dolayı ustalıklarının da gerçekten hiçbir önemi yok. Sadece A2'sinin kitapları full olsun ve buradan %100 ihtimalle siz hem defans atmayı hem de zayıflatmayı verebilin. Onun yanında Kaymar kahinlerden daha hızlı olması lazım. Yani genel olarak nerede olduğunun bir önemi yok. Yani iki tarafta da olabilir. Eğer kahinlerden diyorum, soğuk kalplerden hızlı da olabilir, yavaş da olabilir. Hızlı olduğu takdirde ilk A1 başlıyor. Yavaş olduğu takdirde de ilk A3 başlıyor. Bunları sizlere gösteririm. Dediğim gibi yine neyin hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Hiçbir şekilde sizin burada bir adet kitaba dahi ihtiyacınız yok. Hem muhalifli hem de acı sorumluluğu olan takımı da sizlere birazdan göstereceğim. Merak etmeyin. Soğuk kalpler ise bu konuda önemli. Setinin yine bir önemi yok. Ben burada bu setleri kullanıyorum ama bu setleri kullanma sebebim ateş şövalyesi. Buranın özelinde hiçbir setin önemi yok ama buranın özelinde %70 kritik oran. Bende %100 var çünkü başka yerde kullanıyorum. Buraya özel değil. Ama sizlere minimal olan değerleri söylüyorum. %70 kritik oran. 200'ün üzerinde kritik damage. Nereye kadar çıkarsanız o kadar iyi. Çünkü burası bir Aşama 20. Aşama 20'de kritik damage'in önemi var. Atağının, defansının, HP'sinin ne olduğunun bir önemi yok. Hızının da neredeyse bir önemi yok. Çünkü zaten Kaymar'la oynadığınız zaman veya Lydia ile oynadığınız zaman, ikisiyle beraber oynadığınızda Lydia hız basıyor. Kaymar dönüş metre basıyor. O yüzden ikinci turlarda hızlıca alıyorlar. O yüzden 150-170 hızlarda da çalıştırabilirsiniz. 70 oranda olabilir. 250 isabet de fena olmayabilir burada. Kritik damage'iniz ise 300, 400, 500 ne kadar çıkıyorsanız o kadar çıkabilirsiniz. 180'de de çalışır mı? Muhtemelen 4 defa vuracağı için 180'de de çalıştırabilirsiniz. Belki eldivenini değiştirerek bu konuyu deneyebiliriz. Şu şekilde eldivenini çıkardığım zaman 180'e düşüyor. Tam istediğimiz oranlara gelmiş oluyor. Buradan bunun da eldivenini çıkardığımız zaman muhtemelen istediğimiz yere gelmiş oluyor. Hadi gelin bir de böyle deneyelim. Bir bakalım ama ne kadara geldiğinize. Bu arkadaşımız ise 159'a geldi. Kritik oranları %70 olsa yetiyor. Haberiniz olsun yani. Fazla yapmanıza gerek yok çünkü Soğuk Kalbin A3'ü %30 ekstradan kritik vuruş ihtimaline sahip. O yüzden sıkıntı yaratmıyor. Burada bir kontrol edelim. Evet, bu civarlarda da halledebiliyorsunuz. Tabi yavaş oldukları için karşı taraf vuruyor. Ama hani öyle ya da böyle ittire kaktıra döndüğünüz bir yerde oluyorsunuz. İkinci A3'ü benim refresh aksesuarlarından kaynaklı vurdu. Ama dediğim gibi yani biraz daha düşük seviyelerde de yine bunlar kullanılabiliyor. Eğer bunları kullanamayacağınız yerlerdeyseniz, yani bu istatistikleri bulamayacağınız durumdaysanız bir tane daha karakter koyabilirsiniz. Ben 4 karakterle artı bir yemli göstermek istedim. Burada isterseniz de bir karakter daha koyabiliyorsunuz. Gelin bir de bunu acı sorumlusu artı muhalifli versiyonunu göstereyim. Ha bir de bu takımın bir ön ayarları var. Ön ayarlarını da göstereyim. Ön ayarlarında çok takımımız var. O yüzden acele etmeye çalışıyorum ama galiba yavaş yavaş anlatsam da olur. Burada dikkat etmeniz gereken şey Lydia'nın her zaman buranın birinci öncelikli olması. Bunların da her zaman birinci öncelikli olması. Eğer Kaymar'ınız soğuk kalplerinizden ve Lydia'nızdan hızlıysa o zaman A1 başlıyor. Eğer yavaşsa A3 başlıyor. Bu kadar. Geri kalan karakter zaten boşta oynuyoruz. Kritik damage, kritik oranları da bu şekilde. Görüyorsunuz 159, 178. Ben zannediyorum ki daha iyilerini bulabilirsiniz siz. Burada şimdi muhalif artı acı sorumluluğu bir ekibe dönüş yaptık. Buradaki takım aynı. Hala bunları değiştirmedim. Bunlar hala aynı. Biraz daha kötüye doğru çekmeye çalışıyorum elimden geldiğince iyiden. Ardından acı sorumlusu A3 başlıyor. Muhalif A3 başlıyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey aynı. Şeyle aynı. Kaymarla aynı. Şeyden yavaş olması gerekiyor.
Soğuk kalplerden yavaş olması gerekiyor. Çünkü en verimli böyle olur. Yavaş olduğu takdirlerde bekleme süresi azaltan yeteneklerinizi birinci öncelik atıyorsunuz. Eğer hızlı olurlarsa ise bekleme süresi azaltan yeteneklerinizi bekletiyorsunuz bir tur şu şekilde, ardından A3 attırıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben şu anda yavaş olan versiyondayım. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Hadi bakalım. Bir de böyle deneyelim. Bu takımı tam olarak denemedim çünkü bu kadar kuvvetsiz hale getirmemiştim karakterleri. Yine de bir deneyelim. Ah. Burada sıkıntı var hızlar arasında. Dediğim gibi karakterleri yavaş hale getirmedim. Ama eğer doğru kombinasyonlarla halledilebilir. Şeyden dolayı. Hız arttırma attıktan sonra diğer karakterlerin taban hızları şeyden daha fazla olduğundan dolayı öne geçtiler falan. Durun şimdi hemen hallederiz. Hangisinden öne geçtiler? 212. Ha, bu arkadaş 212 hızlıymış. Evet. Ondan dolayı değilmiş. 212 hız. Şuna bir tane eldiven takarsak. Bu eldiven onundu zaten. Takalım, çok önemli değil. Hızını 223 yapalım. Sonrasında hallederiz. Hallettim. Hızını aynı tuttum. Hala yani kritik damage'i az. Diğerlerini yavaşlattım. Diğerlerinin üzerlerindeki eşyaları çıkardım. Bunları da göstereceğim zaten sizlere. Merak etmeyin. Bir tur daha oynayalım. Hızlıca bu takımdan sonra diğer takımlara geçelim. Zaten genel olarak 20 takımları soğuk kalp üzerine kurulu. Maalesef soğuk kalp olmadan 20 takımlarını geçmek bir tık zor. Ama 20 takımlarını soğuk kalp olmadan da geçebileceğiniz bir kadro var. Ama o kadroda da HP yanı kullanılıyor maalesef ki. Bakın tam istediğimiz gibi. Tabii hasarımız biraz az olduğu için bize vuruyorlar. Burada dikkat etmemiz gereken taraf şuradaki bu HP'yi tamamlayabilecek miyiz, tamamlayamayacak mıyız? Burada savaş ustası varsa ekibinizde veya dev katleden varsa bunlar baya baya fazla hasarları vereceklerdir. O yüzden böyle ağır ağır geçiyorsunuz. Sizler kritik damage'inizi benim bir önceki gibi yaparsanız çok rahatlıkla halledebilirsiniz. Hadi gelin sizlere bir de Tyrant X-More'u göstereyim. Tyrant X-More karakterimizde kendileri HP yanı karakteri. Ben Tyrant X-More'u nasıl dizdiğimi sizlere göstereceğim ama zaten sağda görüyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey yenileme artı ölümsüz sete ulaşmanız. Eğer ölümsüz setiniz yoksa ve sadece yenileme setiniz varsa o zaman bu istatistiklerden bir tık daha iyisini bulmanız lazım. Yani 74 KHP, 400, 4100 defans, 240-250 hızlara ulaşmanız gerekiyor. Bunun minimalin ne denli olduğunu bilmiyorum. Bunu sizin deneyip görmeniz lazım. Çünkü gerçekten birazcık bu solo yapma işlerinin minimumunu öğrenmek çok zor. Ama burada bileceğim, söylemek istediğim şeyler şu: 230-225 hızlar minimum. Bunun altına inmemeniz lazım. Çünkü çok tur almanız gerekiyor. Bunun yanında 325 direnç minimum. Bunun altına inmemeniz gerekiyor. Bunun yanında ise 225 isabet minimum. Bunun altına inmemeniz gerekiyor.
Bu konuda Tyrant Xmore'u daha öncesinde göstermem gerekirse bu şekilde, yani daha zırhı falan da fullenmemiş durumda. Yani o bence çok erişilemez bir durumda değil. Ben oyunun time başlarında da Tyrant Xmore'u kullanıyordum kendi hesabımda. Burada ustalıklarınızı yapabilirsiniz. Ustalıklarınızı açtığınız takdirde burada açmanız gereken ustalığı söylüyorum sizlere. Bu ustalık, özür dilerim. Bu ustalık dönüşme dolum oranını aşırı arttırdığı için sizin oynama hızınız 240 değil belki 300'lere falan ulaşabiliyor. Gerçekten baya baya kuvvetli. Geri kalanları çok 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 dert değil. Eğer isabetten yana sıkıntı çekerseniz buradan isabeti açabilirsiniz. Eğer dirençten yana sıkıntı çekerseniz direnci açabilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem ana olarak bunu açmanız. Çünkü bu godlar baya baya güçlü. Burada bir diğer dikkat etmeniz gereken konu, belki bu açılabilir. Büyü çemberi, belki bir de bu açılabilir. Çünkü çok fazla dezavantaj vereceksiniz ve bunların süresi bitecek. Neden Tyrant Xmore kullanıyoruz? Çünkü karakter hem HP yanığı verebiliyor 3 turda bir, hem de kendi defansını arttırabiliyor. Bu yüzden baya baya kuvvetli. Üzerine bir de HP yanığından daha az hasar alıyor. Üzerine bir de A1 ile vurduğu zaman iyileşiyor. O yüzden karakter solo yapmak için her şeye sahip. Buz golemini solo yapabilir. Zor buz golemini solo yapabilir. Örümceği solo yapabilir. <coughs> Pardon. Düzgün şartlar altında savaş ustası ile beraber bazı zamanlarda ejderhayı yapabilir ama hızlı olması lazım. Yani karakter çoğu şey yapabilir. Lakin çok uzun sürüyor. O yüzden sizlere bu eziyeti çektirmeyeceğim. Ben durduracağım. Karakter 2 dakika sonra burayı yendikten sonra açacağım videoyu. Burada aslında Tyrant Xmore ile ilgili bilgiler vermem gerekiyor. Aslına bakarsanız solo yapma ile ilgili bilgiler vermem gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey ters renk oluşu. Tyrant Xmore ters renk olduğu için hem zayıf yiyebiliyor. Zayıf yediği zaman dezavantaj yemiyor zaten. Onun yanında asla kritik yemiyor. Ve kritik yemek demek 1.5x daha fazla vurmak demek. Daha fazla hasar yemek demek. Bu örümcekten, büyük örümcekten alınan hasarı 1.5x daha fazla almak gerçekten çok büyük olay. Üzerine bir de bazen belli olmayan hasarlar yiyebiliyorsunuz. Zaten adamlar sizlere asla zayıf vurmuyor. Asla yani devamlı 3800 hasar yiyorsunuz. Asla 2500'e düşmüyor. Onun yanında ise kritik yiyebiliyorsunuz. Ve bu zayıf yemenin artı yanlarından birisi yine dezavantaj yemiyorsunuz. O yüzden bu konuda solo yapacak karakterinizin burada dikkat etmeniz gereken şey renginin mavi olması. Bakın kritik yeseydi ölüyordu mesela. Ve hala şu anki bu durumdaki olan Tyrant Xmore'da tam anlamıyla yapabilmiş değil. Bunun sebebi ise ustalıklar. Ustalıklar gerçekten çok önemli. Ustalıklara dikkat etmeniz lazım. Ben bu karakteri şu anda ustalıklarını açmadığım için maalesef ki tam anlamıyla çalışmıyor ama burayı dönüyoruz. Heh.
Dönemedik. O zaman ne yapalım? Eşyalarını geliştirelim. Demek ki bu denli bir şekilde dönülmüyor. O zaman biz buradan eşyalarını geliştirdiğimiz zaman dönecektir. En azından iyi oldu yani. Demek ki minimum hızını, yani minimum değerinin buralarda olmaması gerekiyormuş. Minimumu daha fazla olması gerekiyormuş. Burada canının ben az olduğunu düşünüyorum. Yani defansı 200-300 arttırmasının çok bir önemi yok. Ha belki dönebilir, belki de dönemez şu anda. Emin değilim. Belki de böyle okey. Bence böyle dönebilir. Yani dediğim gibi ama ustalıklar bu konuda çok önemli. Tyrant Xmore burayı dönebiliyor. Şu anda tekrardan göstermenin bir değeri var mı bilmiyorum ama ya başlayalım. En kötü hızlandırayım. Evet, burada bir öncekine göre çok daha kolay yendik. Sebebi ise adamın alan vuruşları, yani büyük örümceğin bize vurulan alan vuruşları zayıf vurdu. Dediğim gibi burada zayıf vurmak yerine kritik vursa zaten ölüyoruz. O yüzden Tyrant Xmore haricinde burada rengi mavi olan zannediyorum ki Graal var. O da döner. Onun da endeksi galiba bu faction'lara uyuyor. Onun yanında bu karaktere eğer ustalık kasarsanız bu kadar istatistik kasmanıza da gerek yok. Ustalıksız şekilde bu istatistiklerle şu anda dönüyor ama %100 mü değil mi bunu sizin denemeniz lazım. Ben normal şartlar altında Artak'la dönüyorum. Bunun yanında sizlere bir de sadece epikler ve nadirleri kullanarak bir takım göstermek istiyorum. Biraz daha sadece nadirlerle ve epiklerle kurduğum takım da burada. Bu takımın güzelliklerinden birisi muhtemelen %100'ün altına ineceğini zannetmiyorum. Ama tabii ki de birazcık iyi kalıntıya ihtiyaç duyarsınız burada. Şu anda ben bu soğuk kalpleri değiştirdim. Bu halde denemedim. Sizlere gösterdiğim şekilde. Altta da Gorlos var. Takımın mantığını anlatayım. Kusurlu canavara A2 atıp sersemletip takıma kalkan veriyor. Üzerine müttefik koruma verip koruyor ve müttefik koruma verdiklerine korku veriyor. Muhalif bekleme sürelerini azaltıyor. Soğuk kalpler hasar verip üzerine şeyleri azaltıyor. Dönüşme süreleri azaltıyor. Gorlos ise renginden kaynaklı olarak kullandığım defans azaltma veriyor. Burada defans azaltma veren herhangi bir karakteri siz kullanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey rengi, hızının ise soğuk kalp ve soğuk kalplerden daha hızlı olması. Geri kalan istatistiklerin bir önemi yok. Bir de isabetin 225 olması. Gelin bir de bu takımı göstereyim. Soğuk kalpleri değiştirmedim. Hala o 150 ve 200 arasındaki kritik damage'lerindeler. Bakın burada Gorlos defans azaltıyor. Kusurlu canavarın vurduğu hasar önemli burada. O yüzden kusurlu canavara %100 oran yapıyorum. Vurduğu hasar neden önemli? Çünkü şeyden dolayı karakterimiz vurduğu hasara bağlı olarak kalkan veriyor ve çok fazla adama vurduğu için burada çok fazla kalkan verebilir. O yüzden dikkat etmeniz gereken şey hepsine kritik vurması. Kritik damage'inin bir önemi yok. Hepsine kritik vursun yeterli.
Burada tabii soğuk kalplerimizin hızı bir tık yavaş. O yüzden beklemek durumundayız. Gorlos öldü ama kendileri HP yanı da verebildiği için bir tane HP yanı bile fena hasarlar vurmuyor. Bu şekilde bu takım bir tık daha geç dönüyor. Lakin %100 şu altta gördüğünüz karakterde soğuk kalp zaten. Şey baya yani kusurlu canavar bu konuda baya baya kuvvetli bir karakter. Burada da puanı alabiliyoruz. Dediğim gibi daha iyi soğuk kalpleriniz varsa bu kadar uğraşmazsınız veya birden fazla soğuk kalbiniz varsa yine bu kadar uğraşmazsınız. Muhtemelen bir tane muhalif yerine bir tane daha soğuk kalp daha iyi olabilir. 3 tanesiyle zaten tek atabilir halde oluyorsunuz aşağı yukarı. Bunun yanında sizlere göstermek istediğim bir de Zor 10 var. Zor 10 takımında Arix var. Sizlere Arix'i göstermek istiyorum. Arix'i göstermeden önce bu karakterlerin de istatistiklerini falan sizlere bir göstereyim. Burada dikkat etmeniz gereken şey kusurlu canavarınız. Kusurlu canavarınıza yatırım yapabilirsiniz bu konuda. Ustalıklarınızı açabilirsiniz. İsterseniz kitaplarını verebilirsiniz ki bence verin. Çünkü bekleme süreleri gerçekten çok az karakterin. Onun yanında ise kritik oranını %100 yapmanız lazım. Bir tane kritik oran eldiveniyle aşağı yukarı kritik oranı %100 bulabiliyorsunuz. Geri kalanında can, hız, isabet. İsabeti yine minimum 225 olması lazım. Canı da 90k'lar güzel. 240 hız, 250 hız önemli değil ne kadar oldu. Siz 220'nin aşağısına düşmemeye özen gösterin. 20 zindanlar dönmek istiyorsanız zaten genellikle supportlarınızın 220 hızlarda olması lazım. Muhalif aynı. Hala hiçbir değişikliği yok muhalifin. Onun yanında soğuk kalplerde hala aynı. Bunun yanında ise Gorlos'un hiçbir önemi yok. Sadece hızını yakalayabilmek için bu şekilde ayarladım. Hızı diğerlerinden daha fazla. Hadi gelin Arix'i hale geçelim. Burada Arix'e dikkat etmemiz gereken şey, öncelikle Arix'i göstereyim. 6 tane katil parçası olması lazım. 6 tane katil parçasıyla çok rahat dönülüyor. 4 katil parçası yanına kana susamış can çalma setiyle de dönülebiliyor diye biliyorum. Ama %100 değilim bu konuda. Sizin bunu kendiniz denemeniz lazım. 4 bu katil parçası yanına belki de şeyle de dönülebilir. Yani defans yoksa zalim setiyle de dönebilir. Aynı şey aslına bakarsanız. Ama burada 4 çok önemli. Çünkü alan vurulan her yetenek her düşman başına sizlere dönüş metre katıyor. Ve bu arkadaşın da tüm yetenekleri alan vuruyor. Burada peki can doldurmayı nasıl sağlıyoruz? Sersemletme. Sersemletme nasıl bize can doldurma sağlıyor? Sersemletme vurduğumuz zaman karşıya sömürme dezavantajı verebiliyorsunuz. O yüzden burada dikkat etmeniz gereken şey sadece bu. Geri kalan hiçbir ustalığın neredeyse çok önemi yok. Yani isterseniz savaş ustası alabilirsiniz, isterseniz miğfer parçalarını alabilirsiniz. Eğer çarınız kuvvetsizse miğfer parçalarını daha iyi olur. Eğer çarınız kuvvetliyse savaş ustası daha iyi olur. Çünkü ana boss'a savaş ustası bayağı vuruyor. Onun yanında çok kuvvetli olmaması lazım. Çok kuvvetli olursa ufakları çok hızlı öldürüyor.
Ve ufakları çok hızlı öldürdüğü zaman da sömürüden tam anlamıyla değer alamıyorsunuz. O yüzden çok kuvvetli bir şekilde yapmayın. Yani kritik damage'ini 300'e çıkarmanıza gerek yok. 180 de olur. 200, yani 200 de olur. Bu konuda canının ve defansının gerçekten çok önemi var. Hayatta kalabiliyor olması lazım. Yani RX'in burayı zor onu dönebilmesinin yegane sebebi tamamıyla birazcık daha tank olması. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir diğeri ise yine yemlerinizi bu faction'lara göre ayarlıyorsunuz ve ön ayar yapmanız lazım maalesef ki. Çünkü RX'in A3'ünü atmak zorunda hissediyor kendisini ve A3'ünü attığı zaman kaybediyoruz. O yüzden A3'ünü attırmayın ve hızının da 200 civarlarında, 190 civarlarında tuttursanız yeterli olur. Hadi gelin göstereyim. Ha, isabetinde 345 olması. Yo, 300'lerde yeter galiba. 300-345 yeter galiba. İlk turda damage yiyoruz. Bu arada burada ters renk olmamıza rağmen ona göre ayarlıyoruz kendimizi. Yani 97 KHP'leri 4K defanslara çıkmamızın sebebi ters renk olduğumuzdan dolayı. Pardon, yani daha doğrusu adamın bize kritik vurabilmesinden dolayı. Eğer biz ona ters renk olsaydık bu kadar HP'ye ihtiyacımız olmazdı. Çünkü 37K vuruyor. Eğer kritik vursaydı burada neredeyse bizlere 60K 65K hasar vuracaktı. Ve bu defansımız az olsaydı 80K'lara kadar çıkardı. Ki bir tur daha vuracak ve her vurduğu turlarda da kuvvetleniyor. Burada ufakları öldürdükçe ana boss'a hasar veriyoruz. Burada ana boss'a vurulan bakın 20K hasarın yanında 443K vurulan hasar savaş ustası. Dediğim gibi hesabınız iyiyse savaş ustasıyla, özür dilerim 113K olan savaş ustası. Eğer hesabınız iyiyse savaş ustasıyla beraber hasar verebilirsiniz. Eğer hesabınız kötüyse burada miğfer parçalarına ihtiyacınız var ki ufakları öldürebilin. Çünkü ufakları öldürmemek de mesele, öldürmek de mesele. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. %100 bir şekilde hep öldürebiliyor olmanız lazım. Ama çok hızlı bir şekilde de öldüremiyor olmanız lazım. Bu şekilde de RX dönüyor. Bir adet daha döneyim. Ardından sizleri uğurlayayım. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum video izlediğiniz için. Umarım yararlı olmuştur video. Biraz belki geç geldi. Bugün 12'de geldi bu içerik. Ben 8 saat sonra paylaştım sizlere. Çünkü daha çok fazla video vardı paylaşmam gereken. Onları paylaştım. Sağ olun izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.